Ben kazandım.
Vallahi bravo, bir hafta dayandın.
Ödülü de kaptım. Enayilik etti İpek. Sadece 2 hafta için bile iddiaya girerdim. Çiçeği ne yaptın? Verdin mi?
Hangi çiçeği?
Arabadaki çiçeği. Yengeme söyle kusura bakmasın o akşam için.
Tamam, söylerim. Bana bak, sana bir şey soracağım. Bu bir hafta içerisinde bir ders çıkardın mı kendine?
Evet. İlacıma ne kadar bağlı olduğumu anladım.
Evet. Peki bu konuyla ilgili bir şey yapmayı düşünüyor musun?
Hangi konuda?
İlacın. Ağrılarını dindirmek için ilacın dışında başka yöntemler de var biliyorsun.
Vallahi benim keyfim yerinde. İşimi gücümü yapıyorum gayet güzel. Faturalarımı ödüyorum. Karnımı doyuruyorum. Sorun yok yani, iyiyim ben.
Sorun yok. Bu kadar mı? Yetiyor mu? Ama ben daha başka hayatını kastediyorum. Yani mesela bir ilişkin yok.
Bana ne be ilişkiden? İlişki milişki istemiyorum ben.
Doktor, şunu söylemeye çalışıyorum. İnsanları yanından uzaklaştırıyorsun. İnsanlar senden çekiniyor. Farkında değil misin bunun?
Ha, bebekken de çekinirdi benden insanlar.
Oğlum, son dönemlerde değiştin demek istiyorum. Anlasana şunu.
Değiştim, evet değiştim. Ne olacak yani? Yaşlandım. Saçlarım seyreldi. Bazen kendimi yalnız hissediyorum, bazen canım sıkılıyor, bazen oturuyorum hayatın anlamını sorguluyorum.
Oğlum bana maval okuma ya. Yıllardır yanındayım, biliyorum, görüyorum ne olduğunu. Sen sadece yaşlanmadın. Değiştin diyorum. Doktor sen kendini sevmiyorsun. Ve kendinle de yüzleşmek istemiyorsun.
Değiştiysem değiştim be.
Neden peki? Sadece bu ağrı yüzünden mi? Bu ilaçların hiç mi suçu yok? Bu ilaç sana hiç mi bir şey yapmıyor?
Yapıyor. Ağrımı dindiriyor. Ben de işime gücüme bakıyorum.
Geliyor.
Hocam, ben sizden kendi adıma özür dilerim.
Niye? Bana karşı geldin diye mi? İyi yaptın, kabuğundan çıktın. Kendinle gurur duy. Ben seninle duyuyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Gençler, siz de karşınızda kim olursa olsun fikirlerinizi savunmaktan vazgeçmeyin. Tabii önde sonunda ben haklı çıkacağım, unutmayın bunu.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun Memoli?
Hocam o kadın.
Hangi kadın?
İşte beni şikayet eden, daha doğrusu sizi şikayet eden biyopsi.
Ha, poliklinikteki.
Evet.
E git hadi, özür dile de mevzu kapansın.
Yok yok yok, o muhtemelen İpek Hanım bekliyordu. İpek Hanım görürse anlar bütün her şeyi.
Hadi, hadi Memoli.
Yok yapamam hocam, yapamam. İpek Hanım geliyor.
Ah beyefendi, dikkat eder misiniz lütfen?
Çok affedersiniz, iyisiniz değil mi?
Hayır, önünüze bakmıyorsunuz ama.
Kusura bakmayın, biz hastanedeyiz, röntgen falan çektirelim.
Yok tamam, geçti gitti artık, önemli değil.
Kusura bakmayın tekrar, çok affedersiniz.
Tamam, önemli değil.
Çıkalım mı?
Hadi. İyi günler.
Görüşürüz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hadi anlat. Nasıl geçti?
Ha, ilaçla ilgili durumunu kabul etti.
Güzel. Demek ki sorunu kabul edince çözüm de.
Ha, yok yok yok. Bir sorun olduğunu kabul etme. Bilmiyorum İpek, belki de gerçekten bir sorun değil bu. Belki de ben abartıyorum.
Ne yapacaksın peki?
Hiçbir şey yapmayacağım. Yeterince acı çektirdim bana.
Umarım bu iddia mevzusunu senin yaptığını öğrenmez.
Öğrense bile hayatta inanmaz.
O da doğru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.